Organizasyon sorumlusu Çağan Altunsa çocukların sporla başarısının arttığını belirtti.
Sporun iyileştirici, tedavi edici, rehabiliteci özelliklerin yanı sıra e, okul başarısının artılarının, akademik başarı artılarının, bilişsel, duyusal ve daha sayamadığımız birçok özelliğe katkısının spordan geçtiğini biliyoruz.
Biz e, Tokyo'ya zor şartlarda hazırlandık. Malumunuz pandemi vardı. E, biz e, sekiz on tane kamp yaptık. Bunların her biri en az onar günlük. E, biz ailelerimizle bile görüşmedik. E, sürekli kamplarda sabah akşam antrenman yapıyorduk. Bazen e, bu üç antrenmana çıkıyordu. E, çünkü bizim hedeflerimiz vardı. E, tüm dünya üzerimize gelirken bizim bu olimpiyatlarda e, mutlak ve mutlak madalya çıkarmamız gerekiyordu ki Türkiye'nin yüzünü tüm dünyaya göstermemiz gerekiyordu. Ve biz e, o bilinçle antrenmanlarımızı, kamplarımızı, sosyal yaşantımızı, tüm her şeyimizi buna göre planladık ve e, neticesinde Tokyo'da bir branşta dört madalya çıkardık.
Biz gece gündüz okuldan çıktıktan sonra abartmıyorum altı yedi saat her gün idman yapıyorduk. Salonda o salonun hani tozunu aldık yani diyelim. Haftanın yedi günü bayram, tatil hiçbir şey bilmeden gece gündüz çalıştık. Demek ki bu ne oluyor? Her insan çalışınca bir yerlere gelebiliyor.
Her şeyden önce insan olmak e, kavramına önem veren bir insanım ben. Hani engelli olmuşuz, olmamışız. E, gördüğünüz gibi e, bir taraf merdivenden çıkıyor, öbür taraf asansörle buraya kadar ulaşabiliyor. Amaç ne? Buraya ulaşmak. E, onun için bu tesis gerçekten e, gördüğüm kadarıyla son derece e, başarılı, son derece anlamlı.
Onların yani bu madalyaları kazanmak için ne kadar çok çalıştıklarını öğrendik.
Çok çalıştıklarını ve bu sayede e, hani çok daha iyi yerlere geldiklerini öğrendim. E, hiçbir şey çabalamadan e, olmaz. Bunu öğrendim. <laughs>
Çok gururlandım, çok mutlu oldum. Ee, ülkemiz diyorum.
Bu arada buluşmada T R T Spor Yıldız'da yayınlanan Engelsiz Spor programına da paralimpik sporlara katkısı sebebiyle plaket verildi.